Rabiş!
Bak, görüyor musun?
Rabiş de gelsin.
Adam hortlayıverdi geldi bak. Adam hortladı geldi.
Hani ölmüştü bu?
Bak, bak adam öldü diyordum bak adam hortladı geldi.
Rabia'yı da getirin.
O ya euzubillahimineşşeytanirracim.
Sen devam et. Ya adam öldü diyordun lan.
Kardeşim neydin?
Valla ne diyeyim kardeş ben benim hatun arayayım.
E senin için en son öldü dediler.
Yoksa Rabia mı gitti?
Ha.
Valla Rabia ölmüş.
Ay be, bizim arkadaşımız kesin
yirmi beş yıldır arıyorum bulamadım.
Yok.
Vallahi yok.
Aa, en son çorba getirdiydi.
Hala o günden beri görüşmediniz mi?
Çorbada ne varsa.
Hani şu elli sene önce şu programdayken çorba getirdi. O günden beri haber alamadın mı?
yirmi beş yıl oldu.
He, son bir yirmi beş yıl birlikteliğiniz oldu.
Montumu verdim sonra aldı kaçtı.
Kaçtı.
Vallahi montumu aldı kaçtı.
O mont seviyordu ama.
He.
O mont seviyordu.
Bakalım o zaman hangimiz eskisi gibi dipçik gibi kardeş? Ben hala eskisi gibi dipçik gibi olduğumu söylüyorum. Bu Gelmiş seksen üç yaşına.
Bayağı evet fark ettim. Dipçik gibi.
Ben de kalça çıkığı başladı o yüzden.
He.
Bismillah.
Belli belli incitmeyesin.
Bir,
iki, iki. Lan!
Çekilsiz.
Zart etti.
Üç. Sen, sen hala eski Adnan'sın. Hep üç, zaten üçte dururdun.
Geçen
Eskiden de üçte dururdun.
Sen bak ben yetmiş beş yaşında adamım.
Sen herhalde günde on beş sayı atıyorsun.
on beş kere şınav çekiyorum. Set set aralıklarla. Sabah üç, öğlen üç, <laughs> akşam üç.
Bu formunu onlara...
Sen yap, seksen üç yaşında adam nasıl yapabiliyor?
Ben nasıl yapayım?
Hadi hadi, hadi yap.
Senin kulaklarının bozulması lazım.
Benim, benim ağrıyor.
Vay benim dedemin kollarına bakın ama. Kollar.
Bak hacı terliğini de giymiş. Hacı. Ya niye bu kalçalar çıkık oluyor böyle?
Sanki o bak, Belli bir süre sonra.
Evliliğin yan şeyi bu mu yani?
He? Ha, ya.
Aşkım hadi.
Ah ben bitmişim Adnan.
Rabiş gitsene aşkım sen de.
Rabia, Rabia gitsene Allah'ını seviyorsan.
Allah bir güldür onları bir git hele.
Git git.
Gideceğim izleyeyim.
Bence hiç izlemeden git. Git git.
Gideyim mi?
Git git ya. Ya gitsene.
Ama gül ama. Suratın beş karış gitme.
Gitsene. Rabia.
Bir kıyafet giy git, ben seni yaşlanınca bile bırakmayacağım de.
Rabia. Hadi hadi hadi. Ya hadi gitsene. Allah Allah zorla götürtür canım.
Tam bırak istiyorsa gider.
Eşarp takayım.
Ya hadi hadi git. git.
Ben seni yaşlanınca bile bırakmayacağım da bir gün. Bak suratını asma ama.
Şurada eşarp var.
Yaşlansan da ben seni bırakmam.
Bak bu güzel bir fırsat olur hem.
Dediler ki pijama giymeni içeri almıyorlar. Gittim direkt pijama buldum ya. Kardeşim sıkıldım.
He?
Zaten o tarafta konuşmuyor. Rabia suratıma bakmıyor. Ben onu
Git hadi git.
Kalçam tuhaf duruyor zaten.
Ya bakma suratına falan git işte.
Gideyim mi?
Hadi Ya gitsene.
Bak ben seni yaşlanınca bile bırakmayacağım de.
Hadi, hadi
Bu da benim yaşlanmış.
yirmi beş yıl sonra senin çoraplarla ne Tokatı buldum
Kız nereye gittin de gelemedin? Ay sorma. Kız kapandı.
Kız ne yapıyorsun? Gündemin...
Günden geldim kısır Ben.
günü.
Aa, günden mi?
Neyza Hanım günler de sizin gündeydi. Ay şunların iğrençlikleri.
Ay, bu ne? Neyle berabermişim ya benim yapmış seksen
Canım o tarafa o tarafa.
Aşkım senin gene bir gidelim var tamam mı şu an?
Canım derken.
elli yıldır kurtulamamışsın Gökhan diyor.
Bizimki de hiç yaşlanmamış.
Seninki maşallah.
Diyorum valla aynen.
Demek ki röfle hala modaymış.
Didem hayattan soğudu.
Sen ne zaman ben evlendikten sonra her gün e, sabahları röpte şampırımı giyip Evde yürüyecek halim yok.
Ya röte şambır giy demiyoruz sana ama doğru dürüst bir pijama takımın vardır herhalde.
Sen
Doğru dürüst,
doğru dürüst işte.
Yani.
Ben sende o tipi gördüm.
Takım hem de.
Yani bunu babam giymiyor bunu yani.
Bir şey diyeceğim ya.
Baba nasıl giymiyor ya? Alayım bir tane de ona.
Abi bu pijama takımı çok süper bir pijama takımı.
Abi marka bu marka.
Pahalı bir şey.
Pahalı bir yerden aldım lütfen.
Tabii.
Yani
Rengini mi beğenmedi acaba ya?
Hele üstündeki yelek İtalya'dan alınmış.
Abi uyumlu Allah'ını seviyorsan. Bak, Lacivert, bak lacivert kahverengi terlik.
O yelek ne?
Çoraplarımın uyumunu görüyorsun abi.
Tamam çoraplar bir senelik zaten.
Aynı renk. Anladın mı?
Çoraplarda sıkıntı yok.
Yani bana bu tarzda şeylerle gelme hayatım. Terlikler bile son moda, tüylü kenarları. Seda Hanım'da bile yoktu geçmişte. Onunki arkası tüylüydü.
Benim terlikler var ya şu an hiçbir yerde yok.
Tuvalet terliği.
Evet ayağını küçük gelen.
Benimkiler de güzel ya.
Gökhan dalga geçmiyorlar mı geldin seksen yaşına öyle o dövmelerinle? Bak bak seksen yıldır adam saatini çıkarmamış.
Geçiyor.
Yani.
O çok düşkün o saatine.
Hala aynı saat.
Asla çıkartmıyor.
Hala aynı Saatini, hala aynı saatiyle dolaşıyor.
Valla dövmeli dede diyorlar lakabım bu.
Yalnız arkadaşlar e, Didem'in suratını gördünüz değil mi?
Evet.
Çünkü Didem'in hayali çok çok e, daha ma- manevi değil de maddi gücü yüksek bir yaşlılık hayal ediyor büyük bir ihtimal. <laughs> Didem'i, ya Adnan'ı resmen şu an istemiyor yani.
Evet.
O anlamda öyle bir şey söylemedi.
Hangi anlamda söyledi?
Dedi ki, Bana dedi kalk su getir diyen bir insandan bir insan istemiyorum dedi. Maddiye nasıl bağlayabildim bunu ya maddiyatı?
Ama erkek bence hanımından isteyebilir böyle bir şey.
Röpte şambur diyor.
Yani.
Yani o kızın hayali bu. Bu tarz bir yaşlı insan görmek istiyor yanında.
elli yaşında da Olsa,
Böyle değil.
Alakası yok. elli yaşında da olsa bana su getirir misin?
Hayır, Adnan'a nasıl baktığını görmedin mi? Hayır, sen olaya sadece o küçücük kısmını alıp yorum yapıyorsun.
Sen küçücük kısmıyla söylüyorsun ama maddiyatı.
Kalk
Kısmıyla yorum. Hayır, komple izledim şu an. Komple gördüğümle.
Hani modern istiyor. Yani maddiyat modern yani.
Evet. Mad- maddiyat.
Modern, e, modernlik maddiyattan kaynaklanıyor.
Ne alakası var? Maddiyatla mı oluyor modernlik?
Canım kusura bakma, fakir bir adam e, modern olamaz.
Niye?
Röpte şambur falan giyemez yani.
Niye?
Yani Röpte şambur giysin istemiyor da.
Ya modernlik daha farklı bir duygu ya.
Ya lütfen o konular oradan maddiyatla modernliği aynı bir, bir,
İşte giymesin.
Maddiyatla biraz daha farklı.
bir kefe şey yapma ya.
Modern demek daha böyle çağdaş fikirleri ve görüşleri olan insanlar.
Tabii canım, yani.
Ama bunu elli yaşında da olsa gerçekleştirsin demek. Anladın mı?
Alakası yok.
Ya arkadaşlar Didem böyle yaş, yaşlılığında böyle olan bir beyefendi istemiyor.
Didem'in söylemiş olduğu laf bu.
İyi de zaten orada oyun oynuyorlar. Bunun da farkında.
Ama vallahi Didem'in suratı beş karıştı.
Ama şunu da söylüyor.
Vallahi Adnan da gayet ciddiydi.
Yok bak şunu söylüyor. Benim için değiş diyor.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.